Herkese merhaba. Bugün yine kadınların en çok merak ettiği konulardan birini ele alıyoruz. Doğal yollarla vajina nasıl daralır? Vajinal gevşeme birçok kadının yaşadığı bir durumdur ve genellikle doğumlar, yaş alma süreçleri, hormonal değişiklikler veya sık kilo alıp verme gibi nedenlerle ortaya çıkar. Vajinal genişlik hissi hem özgüveni etkileyebilir hem de cinsel hayatı olumsuz etkileyebilir. Ancak iyi haber şu ki vajinanın sıkılaşmasını sağlayan doğal yöntemler de mevcut. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü en etkili ve bilimsel olarak desteklenen yöntemleri anlatacağım. Aynı zamanda yaygın yanlışlardan kaçınmanız için önemli ipuçları paylaşacağım sizlerle. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa hemen abone olun ve bildirimlerinizi açın. Çünkü kanalımızda kadın sağlığıyla ilgili en güncel bilgileri bulacaksınız. Öncelikle vajinal genişlemenin nedenlerini anlamamız gerekiyor. Vajina bildiğiniz gibi doğal olarak elastik bir yapıya sahiptir ve kaslardan oluşur. Travmatik doğumlar, yaş alma, cinsel aktivite sıklığı, vajinal travmalar, kolajen yapınızın kalitesi, tipi, bazı hormonal değişiklikler vajinal dokuların esnekliğini kaybetmesine neden olabilir. Ancak doğru tekniklerle kasları tekrar güçlendirmek ve sıkılaştırmak mümkün. Burada en önemli şeylerden bir tanesi, eğer ciddi bir vajinal travma yaşamışsanız, yani doğum travması olabilir, yaş almalara bağlı ciddi bir elastikiyet kaybı olabilir, ameliyat gerekebilir. Evet, ama durum ameliyatsız yapılabilecek bir takım şeylere geliyorsa en sık, en etkili doğal yöntemlerden bir tanesi Kegel egzersizleri. Evde günlük yaşantınızda da yapabileceğiniz Kegel egzersizleri aslında pelvik taban kaslarınızı çalıştırarak vajinal kaslarınızın güçlenmesini sağlar. Bunu yapmak için mesanenizi tutuyormuş gibi kaslarınızı sıkıyorsunuz. Birkaç saniye bekleyip ardından gevşetiyorsunuz. Bu hareketi 3 set halinde 10-15 kez yaptığınız takdirde vajina sıkılaşmasını destekleyebilirsiniz uzun vadede. Düzenli yapmanız bunu çok önemli. Yani bunu 3 ay, 6 ay, 9 ay, 1 yıl her gün alışkanlık haline getirip yapmanız gerekiyor ki sizi desteklesin. Pelvik taban kaslarınızı desteklemiş olun. Bir diğer etkili yöntem ise squat dediğimiz çömelme hareketi. Squat sadece bacakları değil, aynı zamanda pelvik kaslarınızı da güçlendirir. Kalçalarınızı geriye doğru iterek çömeliyorsunuz ve yavaşça yukarı kalkıyorsunuz. Bunu düzenli olarak yaptığınızda pelvik bölgedeki kaslar güçlenecek ve vajinal sıkılık hissiniz artacaktır. Doğru beslenme her şeyde olduğu gibi yine bu konuda da çok önemli. Vajinal sağlığınızı korumak ve sıkılaştırmak için büyük etkenlerden bir tanesi kolajen açısından zengin besinler tüketmek vajinal dokuların kalitesini artırır. Yumurta, balık, kemik suyu, yeşil yapraklı sebzeler, cilt dokularını güçlendiren ve sıkılaştıran besinlerdir. Ayrıca bol su içmek hücre yenilenmesini destekler ve vajinal dokuların esnekliğini korumasına yardımcı olur. Alternatif olarak vajinal masaj ve doğal yağlar da vajina çevresindeki kasların gevşemesini önleyerek sıkılaşmasına destek olabilir. Bir veya iki parmak yardımıyla Hindistan cevizi yağı, E vitamini yağı gibi doğal yağlarla yapılan hafif parmak masajlarıyla, vajinanın giriş kısmına yaptığınız hafif parmak masajlarıyla, perine masajınızla kan dolaşımını artırarak vajinal kasların toparlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bazı kadınlar doğal yollarla vajinal sıkılaşma sağlama istese de hızlı ve kalıcı bir çözüm arayanlar için vajinoplasti gibi cerrahi yöntemler tabii ki daha kalıcı sonuçlar verir. Vajinoplasti, vajinal kasları sıkılaştırarak kalıcı bir daralma sağlar. Ancak ameliyat gerektirmeyen ve cerrahi dışı alternatifler de mevcut. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi lazerle vajinal sıkılaştırma yöntemi, vajinal duvarlarını sıkılaştıran ve kolajen üretimini termal enerji sayesinde artıran bir tekniktir. Bu ayrımı da sizin neye ihtiyacınız olduğunuzda söyleyecek olan kişi bu konuda uzman bir jinekologtur. Peki bu piyasada gördüğünüz vajina kremleri, vajina ilaçları vajinayı gerçekten daraltıyor mu? Vajina krem ve ilaçların vajina daraltma üzerindeki etkileri oldukça sınırlı ve çok geçicidir. Bu ürünler genellikle vajina dokusunu sıkılaştırıcı maddeler içerir. Ancak etkileri genellikle çok geçici olduğu için uzun vadeli sonuç sunmaz. Ayrıca bu ürünlerin kullanımı sırasında çeşitli yan etkiler veya alerji reaksiyonlar görme riskimiz var. Bu nedenle vajina daraltma için kremler ve ilaçlar yerine daha kalıcı ve daha güvenli yöntemler tercih edilmesi lazım. Vajina daraltma kremlerinin kullanımında çeşitli riskler ve yan etkiler bulunmaktadır. Bu kremler vajina dokunuzda tahriş, yanma ve alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Ayrıca bu ürünlerin uzun süreli kullanımı vajina florasını bozabilir ve enfeksiyon riskini artırabilir. Kimyasal içeriklerinden dolayı bu kremler bazı kadınlarda hassasiyet yaratabilir ve cilt problemlerine yol açabilir. Burada özellikle sizi uyarıyorum. Vajina daraltma için dışarıdan krem veya başka bir şey zararlı yöntemleri lütfen tercih etmeyin. Uzman bir jinekologdan destek isteyin. Sizin için ne uygun? Vajina daraltma işlemi mutlaka uzman bir jinekolog tarafından güvenilir sağlık hizmetleri sunan tesislerde yapılmalıdır. Evde uygulanan veya internetten satın alınan ürünler ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu tür zararlı yöntemler enfeksiyon riskini artırabilir, vajina dokusunda kalıcı hasarlara neden olabilir ve genel sağlığınızı tehdit edebilir. Vajina daraltma için bu konuda profesyonelleşmiş klinikler ve uzman jinekologlar tercih edilmeli.
Sağlıksız ve kontrolsüz işlemlerden kaçınılmalıdır. Bu videoda doğal yollarla vajina daraltma konusunda en etkili yöntemleri ve teknikleri paylaştım sizler için. Eğer siz de vajina daraltma konusunda daha fazla bilgi almak istiyorsanız bu video altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bizlerle deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerimizde kadın sağlığı ile ilgili daha fazla bilgi paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.